Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Uzun zaman sonra bir kitap yorumu çekiyorum ve gerçekten çok mutluyum şu an. Bugün sizlere Işıl Işık'tan Kardan Adamın Küllerinin yorumunu yapacağım. Şimdi öncelikle bence kitabın bir dışını, içini, her şeyini bir inceleyelim. İşte karakterler, sanatlar, her şey onları göstereyim. Sonra her şey hakkındaki yorumlarımıza geçelim bence. O zaman öyle yapalım. Evet, geldim. Şimdi <clears throat> öncelikle eğer kutulu setini aldıysanız böyle bir kutu geliyor, tamam mı? Bu kutuda bildiğiniz böyle simler var. Bunlar böyle çıkıntılı bu arada. 3D gibi düşünebilirsiniz. Buraları böyle, arkası da böyle düz yani. Açıyorum. Bu arada şu yazı simli. Bir 5 adet karakter kartı çıkıyor, tamam mı? Bu şekilde. Böyle 5 tane kart çıkıyor. Şimdi bu 5 tane kart kişi kartları. İşte 3 tane çocuk var. Kaybolan çocuklar. 2 tane, birisi başkomiser, diğeri de normal komiser. Bu böyleydi. Sonra bir tane kartpostal çıkıyor. Ben bu kartpostalı gerçekten çok seviyorum. Bildiğiniz kartpostal çıkıyor kitaptaki. Arkasında not alabileceğiniz bir şeyler var. Böyle koyalım. Sonra bir tane not defteri çıkıyor. Ben not defteri kullanmayacağım. Anı olarak saklayacağım. Çok güzel. Ve son olarak iki tane daha şey var galiba. Aynen. Bir adet pasta tarifimiz çıkıyor. Kitaptan bahsi geçen ve çok bir olaydan dolayı geliyor. Kara orman pastası tarifi var. Son olarak bir adet posterimiz var. Şöyle geriye çekip bu poster şöyle diğer posterlerden farklı bir cinayet hani olur ya, polis, neydi ya? İşte polis merkezlerinde bulunan böyle bir pano olur ya, onun aynısı. Buradan üstüne yazı yazarak falan, hatta Işıl da demişti, üstüne yazı yazarak çözmeniz için demişti. Bunun amacı oydu demişti. <clears throat> Öncelikle hızlıca şunlardan bahsedeyim. Her şeyi çok beğendim kutunun içindeki. Bu karakter kartlarının sert ve parlak olması ayrı bir konu. Mükemmel olmuş tasarımları. Bu şeyleri artık çizeri falan kimse çok güzel çizmiş iki karakterimizi. Evet, şimdi ön kapağımız böyle. Ön kapağımız buraları parlak falan. Hatta şurada simler var. Böyle çok güzel bir dokusu var gerçekten. Sırtımız böyle. Burası aynı zaten, normal bir şey yok. Arka kısmında da böyle bir yazı var. Burası da böyle. Hemen açıyoruz içini. Burada böyle bir yazı var. Burada da ışıl var. Ön kapağımız böyle. Ya ayracın şeyi çıkmış.
Ön kapağımız böyle böyle bir dosya, yırtılmış dosya havası var. Ayrıca kırmızı, dış kapının yeşil olması yılbaşı temalı bir şey olduğunu da gösteriyor. Kardan adam, yılbaşı, yani böyle kış teması gibi. Sonra dosya notu var falan. Burada bayağı güzel bir kapak. Sonra sert kapağın da içinde böyle bir şey var, pano. Arkasında da aynısı var birebir. Bu arada bir şey göstereceğim. Yani şurada da bir imza yok demeyiz yani. Var tabii ki. Ayrıca da böyle bu arada. Arkası boş. Parlak araç. <clears throat> 358 sayfa kitap. Polisiye kitabı. Gerilim yok aslında. Polisiye daha çok. Aynen. Polisiye gizem kitabı. Şimdi kitabın fiziksel olarak kapağını öncelikle çok güzel. Sadece birazcık yoğun bir kapak. Yani üstündeki detaylar fazla bir kapak. O yüzden birazcık göze batıyor aslında, güzel bir şey bir yandan. İç kapağı da güzel. Her şey çok güzel. Kitabın kapak olarak işte sayfa dizaynı, sayfa girişlerinde şey bulunuyor. Şunu da göstereyim. Böyle bir not defterine yazılmış günlük gibi bir şey bulunuyor. Bunların da zaten nerede sonra bir şeyini öğreniyoruz ileride. Şurada bir şey var. Kardan bir şey var. Bölüm başlarında da böyle bir şey var. O da çok güzel ve tatlı bir detay olmuş. Öncelikle bizim Devin adında bir karakterimiz var. Devin İnci Taşan. Taşan ya da Taşan'dı galiba. Gösteririm ben. Devin İnci Taşan'mış. Aynen. Devin İnci Taşan. Böyle bir komiserimiz. Bunun çocuğu var bir tane. Asrın adında çocuğu var. Bu Devin bir komiser, tamam mı? Polis merkezinde çalışan bir komiser. Ayrıca bu Devin'in işte yoğun bir hayatı var, tamam mı? Eski eşi var, Levent. Böyle bunlar boşanmışlar bir sebep yüzünden, bayağı böyle hayatları falan devam ediyor. <clears throat> Sonra bir gün Devin'in çocuğu Asrın okulun çıkışında kaçırılıyor. Bu arada bu kaçırılmanın bağlantısı şöyle gerçekleşiyor. Her bir çocuk kaçırıldığında çocuğun kaçırıldığı bölgenin yakınlarında bir tane kardan adam kartpostalı görülüyor. Aynen, kardan adam kartpostalı görülüyor. Simli olması detay bu arada. Böyle bir kartpostal görülüyor ve buna bir bağlı olabileceği düşünüyor. Bu kartpostal bağının şöyle bir bağlantısı da var. Geçmişteki kaçırılan 3 tane çocuğun, kaçırılan 3 tane, 3 müydü? 2 tane çocuğun da bu kartpostalla bağlantısı var. Çünkü bu kartpostal onlarda da bulunuyor. O zaman geçmişte 2 tane daha çocuk kaçırılıyor. O zaman şöyle düşünüyorlar ki bu çocuk kaçırılma vakaları birbiriyle paralel, yani bağlantılı. Sonra bu Devin, bakıyorlar ki Devin şeyi çözemiyor. Birincisi dosyayı çözemiyor. İkincisi Devin Şimdi kendi çocuğu kaçırıldığı için annesi ya sonuçta manevi olarak duygusal hareket edebileceği için, mantıksal hareket edemeyeceğini düşündükleri için bu dosyayı Devin'den alıyorlar. Sonra bu dosyaya Devin'in el sürmesine kesinlikle izin vermiyorlar. Böyle 3 tane Devin'in önünde kocaman engel çıkıyor. Bu dosyayı da Esmer'e emanet ediyorlar. Artık ne diyeyim? Esmer'e veriyorlar. Şöyle gösteriyorum. Odaklar mısın? Kitabı odaklıyor hala. Heh. Sonra bu Esmer, bu Devin'imiz burada. Bu Esmer de davayı çözecek. Bu şekilde. Olaylar bu şekilde. Şimdi öncelikle olaylar gerçekten aşırı aşırı güzel yapılmış. Yani direkt kitabın sonundan başlayacağım. Çünkü kitabın sonunu söyleyeceğim cümleleri unutmak istemiyorum. Kitabın sonu laps diye böyle sizi şaşırtacak bir şey. Yani aslında kitabın sonu da değil. Kitabın sonlarına doğru son 50 sayfa diyebilirim. Son 70 sayfa diyebilirim. Öyle bir şey ki hani kitaptaki ters köşeyi tahmin edebilene gerçekten bu kitaptan hediye edilmesi lazım. İmkanı yok çünkü ters köşe şöyle bir ters köşe var. Mesela normalde atıyorum bir polisiye kitabında suçlunun bu kişi olduğunu düşünürsünüz ama maalesef diğer kişi çıkar. Bu kitapta öyle bir şey yok. Siz bir kişiye odaklanıyorsunuz ya da hiç kimse, hiç kimse şüpheli değil. Yani iki tane ana şüphelimiz var ama bu ana şüphelilerin yanında kesin şu suçlu diyebileceğiniz hiçbir şüpheli yok. Bu iki ana şüphelinin geçmişten bir bağlantısı var. Ama bu diğer kalan kişilerin hiçbir şekilde bağlantısı yok. Ve yani asıl suçlu diyebileceğiniz kimse yok. Çok çaresizce bir kitap. Yani olay örgüsü diyelim. Böyle olunca da bu sefer ters köşe şöyle bir ters köşe oluyor. Kim asla tahmin edemezsiniz ters köşeyi çünkü kitapta en ufak bir ipucu dahi verilmiyor bu ters köşeyle ilgili. Kitabın sonunda bir öğreniyorsunuz. Kitabın sonunda iki tane ters köşe var. Hatta üç tane ters köşe var. Bu üç tane ters köşe böyle geçiyor sizin içinizden, böyle geçiyor. Çok güzel bir ters köşe olmuş. Yani o zaten yazım diliyle ilgili pek bir ters köşesi yok. Yani anlatışıyla bir ters köşesi yok. Direkt kitabın gidişatı ve kitaptaki o şeylerin sonucuyla ilgili çok güzel ters köşeler var. Çok fazla ters köşe kullandım. Hayırlı olsun. Böyleydi. Bunu anlatabileceğim buydu yani. Yazım diline falan gelecek olursam yazım dili gayet güzeldi. Zaten Işıl'ın yazım dilini okuyanlar bilir. Hani daha çok böyle haber sunarmış gibisine bir anlatış şekli var. Şimdi şöyle diyebilirim. Betimlemesi yüksek değil. Betimlemesi şöyle yüksek bazı yerlerde. Mesela bir kıyafet giyecek ya da bir kombin yapacak. Onu çok detaylı anlatıyor ve beni gerçekten rahatsız ediyor. Mesela işte kırmızı bir askılı elbise giydim. Altına işte mavi ayakkabı giydim falan atıyorum yani. Böyle şeyleri çok üstündeki kombini evet aklımızda canlanması için anlatması mantıklı ama Yani benim açımdan giydiği her şeyi bu kadar detaylı anlatmasına rağmen bir ortamdaki nesneleri ya da ortamdaki bakış açısını böyle betimleyerek anlatmaması benim için bir eksiklik ya da ya hiç yapmayacaksın bence, betim yapmayacaksan ya da yapacaksan her bölüme, her konuya, her maddeye eşit vermen lazım. Çünkü <coughs> diğer türlü Devin'in giydiği kıyafetleri bir yandan çok detaylı okuyoruz. Mesela bir şeyde bulacağım, bulmak istiyorum. Nasıl anlattığıyla ilgili. Hı, buldum. Şimdi diyor ki altıma bir kot pantolon, üzerime tişört ve mont geçirip çıktım. Kapıdaki spor ayakkabımdan birisini ayağıma giyip merdivenlere yöneldim. Saçımı yüzümü hiç kontrol etmemiştim. Ya da işte bir kombin yapıyor, onun üstüne diyor ki kırmızı rujumu olmazsa olmaz kırmızı rujumu sürdüm. Böyle şeyler bence hani birazcık bir yönden itici geliyor. Çünkü bir ne olursa olsun bir kadın erkek ayırmadan söylüyorum. Bir karakterin giydiği şeyleri, kombinleri ben ne yapayım yani açıkçası. Ya da mesela ruj, kırmızı rujumu sürdüm. İşte şu askılı klasik elbisemi giydim falan. Bunlar çok saçma geliyor bana açıkçası. Ben kullanmazdım yani. Kullanmıyorum da yazdığım kitaplarda. Böyle bu beni rahatsız etti. Şimdi bu şey buydu. Anlatabileceğim betimleme anlatış şekliyle ilgili. İkinci olarak fazla resmi yazılmış bence. Mesela şimdi Devin komiser ya. Komiserin yardımcıları var. Mesela Tuğrul var. Tuğrul polis Devin'e diyor ki mesela komiserim işte şöyle şöyle bulgular bulduk. Bir yönden aslında komiser olduğu için hani onun anlattığı şekilde dinlediğimiz için resmi bir şekilde dinlememiz ve anlatılması gayet normal diye düşünüyorum. Ama Tuğrul'un anlatış şeklini Devin incelerken yine resmi bir şekilde Devin zihninden geçiliyor. Bence bunu birazcık hani şey gibi olmuş sanki daha şimdi Işıl zaten bunu yazarken polis birisinden yardım alarak yazdığını söylemişti. Ama polis birisinden yardım alarak yazarken de birazcık böyle bir okurların da anlayabileceği şekilde çok bazı çok az nadir yerlerde söylüyorum. Böyle şeyler yapabilirdi diye düşünüyorum. Sonra karakterlere gelirsem bence Devin aşırı duygusal bir karakter. Tamam, kendi oğlu kaçırılmış olabilir ama kaçırılan tek kişi onun oğlu değil. Yani kaç kişi daha kaçırılmış geçenki zamanlarda. Ama bir polis olarak yaklaşması gerektiği yerlerde polis olarak değil daha çok bir oğlu kaçırılan anne gibi yaklaşıyor. Ve bu açıdan da hani şey diyorsunuz artık Devin yeter artık karışma artık, sen polis değilsin o açıdan. Çünkü ya da bazen soğukkanlı kalması gereken noktada soğukkanlı kalmıyor. E, Bazı noktalarda fazla sinirleniyor. Bu çok göze batan bir şey. Hani Işıl'ın da böyle karakter yaratmasına bir şey demiyorum. Çünkü annesi çocuğu kaçırılan bir anne için çok böyle sakin olmasını bekleyemeyiz. Ama üzerinden 10 gün geçiyorsa artık bir profesyonellik gerekiyor bence bir karakter için. Onu birazcık daha hani geliştirilebilirdi diye düşünüyorum Işıl için. Gömdük kitabı galiba, kötü oldu benim için. Yani böyle anlatmak yanlış anlaşılmasın. Olaylar anlatılırken böyle kitap aşırı bam güm hızlı ilerlemiyor. Bulgular, olaylar böyle yavaş yavaş bölüm bölüm adım adım ilerliyor. Ve siz kitabı aslında kitap boyunca hiçbir şey okumuyorsunuz. Kitabın son 70 sayfasında iki tane çok büyük ters köşe yiyorsunuz ve kitap çok havalı bir şekilde bitiyor. Ve bu da sizi ikinci kitabın bir an önce çıkması için böyle heyecan kalbinizi kırt kırt attırıyor böyle. Ama şöyle bir şey var. Birinci kitabı ne kadar böyle hızlı bir şekilde okuyabilirseniz bile içinizden de bir yana hemen çıksın diyorsunuz. Ama çıkmasa da olur çünkü kitap çok yavaş ilerlediği için, birinci kitap çok yavaş ilerlediği için gayet şey yani sonu ters köşeye bitti. Şimdi siz o ters köşelerin nedenlerini öğrendiğiniz için içinizde böyle bir boşluk kalmıyor. Ters köşelerin nedenlerini öğrendiğiniz için boşluk kalmıyor. Ama kitabın sonundaki o yarım kalma şeyi çok güzel bir boşluk bırakıyor. O boşlukta ikinci kitabın gelmesi için sizi sabırsızlaştırıyor. Betimlemeler olay yerleri anlatılırken, işte diğer kişilerin giyim kuşamı anlatılırken de kullanılabilirdi. Çünkü sadece Devin'den bahsetmiyoruz. Burada Devin'in etrafında gelişen çok büyük olaylar da var zaten. Olay yerleri, işte çalıştığı polis merkezi, her şey daha betimlemeler. Hani Devin'in giyeceği kıyafetler yerine o olay yerleri falan yaydırılarak betimlemeler kullanırsa çok daha bence benim için anlatım dili daha böyle arşa çıkardı. Daha güzel olurdu diyorum. O zaman bu videonun sonuna gelelim. Çünkü çok güzel oldu. Yani güzel oldu yani. Güzel anlattığımı düşünüyorum. Daha heyecanlanmadım bu sefer. O zaman görüşürüz. Bay bay. Biz geç kalacağız.